Arkadaşlar merhaba. Aracınızı park ederken özellikle yokuşlu eğimli yerlerde ne yapmanız, dikkat etmeniz gerektiği konusunda daha doğrusu bir uyarıda bulunacağım. Bakın şu an gördüğünüz üzere, istersen biraz geniş açıdan al. Zaten eğimde olduğumuz da belli olsun. Olduğumuz açı zaten oldukça eğimli. Gel şimdi. Aracımız D'de. Biz bu aracı P'ye alıp ben bu arabayı kapatıp el freni çekersem bu şanzımana binecek yük. Bu arabanın şanzımanına bindiği zaman diğer arabayı çalıştırdığımda, hareket edeceğim zaman bu arabayı P'den R'ye aldığımda tak diye bir ses gelecek. Bu da şanzımanı zorlayacak arkadaşlar. Şanzımanı zorladığı için zamanla bu zarar görecek. Park ederken yapmanız gereken şey, aracı N'ye aldık, ayağımız frende. El freni çektik. Bakın arabayı bir saldı. Şu anda aracı saldı. Ayağım frende değil. Araba şu anda el freninin kuvveti bütün el freninin üzerinde. Ondan sonra ben bu arabayı P'ye alıyorum. Kapatıyorum. Ayağımı çekiyorum. Çalıştıracağım zaman tekrardan P'ye bastım. Start stop'a basıyorum. Aracı şu anda bakın el freninde olduğu için herhangi bir şekilde yük binmiyor. Şimdi diğerini denemek isterim ama şanzımanımıza oldukça zarar verir. Bakın ne kadar rahat geçti, gördünüz mü? El frenini aldığım için. Arabayı park ederken önce N'ye alırsınız. El frenini sonuna kadar çekersiniz. Araba yük biner. Tabi ayağınızı frenden çekiyorsunuz. Tekrardan basıp frenden çekmediğiniz zaman yine frende kalma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Buna dikkat edin. Frene basıp sonra P'ye alıyorsunuz. Tekrar anlatayım. D'ye aldınız. El frenini sonuna kadar çektiniz. Tekrar frenden çekip tekrar bastınız. P'ye alıp aracı kapattınız. Bunu yaparsanız şanzımanınızın ömrünü uzatmış olursunuz ve sizi de büyük masraflardan kurtarır. Şimdilik bizden bu kadar. İyi günler.